Evet arkadaşlar, bugün Minecraft Redstone Rehberi bölüm 5 oynuyoruz. 5'te bugün Redstone rehberine benzer bir şey değil ama size ilginç bir şeyle paylaşacağım. Belki de ilginç değil, çoğunuz biliyor ama bilmeyenler için yapayım dedim. Öncelikle suyun ters gideceğini göstereceğim. Yani ters gittiğini gösteren bir havuz gibi bir şey yapacağım. Yapmak için böyle bir kare oluşturuyoruz önce. Ondan sonra ortasına nokta koyuyoruz. Ondan sonra şuraya, şuraya, şuraya koyuyoruz. Şuraya bir merdiven basamağı koyup, pardon, şuraya da koyuyoruz. Buraya bir şey yazsanız yazmasanız bir şey fark etmez tabii ki de. Suyu bırakıyoruz. Buradan kendisi böyle çıkıyor, birleşiyor suyla. Mesela diyelim şuradan şu olacak. Merdiven. Böyle gidiyoruz buradan ve atlıyoruz. Hiç ellemiyorum şu an, klavyeye falan dokunmuyorum hiçbir şeye. Su gördüğünüz gibi çıkıyor. Böyle göstereyim. Şu tarafı dönük. Böyle. Buna inanmıyorsanız eğer klavyeden falan bir şeye bastığımı düşünüyorsanız kendiniz deneyin ve görün derim yani. Güzel bir şey. Neyse arkadaşlar, videomuz burada sona erer. Bay bay.